Yıldız Turkish Series New kanalına hoş geldiniz. Kıskanmak dizisinin yeni bölümüyle birlikte hikaye adeta bambaşka bir boyuta taşınıyor. Daha ilk sahneden itibaren seyirciye, bu bölüm çok şey değişecek hissi güçlü bir şekilde veriliyor. Mükerrem'in Nalan'a karşı sarf ettiği o tek cümle, yani, karnımdaki bebek, sözleri, sadece iki karakter arasında geçen sıradan bir diyalog olmaktan çok uzak. Bu sözler, bilinçli bir kışkırtma mı, yoksa kontrolsüz bir itiraf mı sorusunu beraberinde getiriyor. Nalan'ın yüzünde beliren şaşkınlık ve öfke, aslında bu sözlerin ne kadar büyük bir etki yarattığının açık bir göstergesi oluyor. Mükerrem, bu çıkışıyla hem Nalan'ın sınırlarını zorluyor hem de olayların seyrini tamamen değiştiriyor. İzleyici ise bu sözlerin arkasındaki gerçeği öğrenmek için sabırsızlanıyor. Bu gerilim dalgası yayılırken, Senaha cephesinde sessiz ama son derece etkili bir dönüşüm yaşanıyor. Uzun zamandır olayların gerisinde duran, daha çok izleyen ve susan Senaha artık sahnenin merkezine doğru ilerliyor. Yeni bölümde Senaha'nın bakışları, duruşu ve konuşma tarzı tamamen değişmiş durumda. Artık daha net, daha sert ve daha kararlı. Onun bu yükselişi, dizideki güç dengelerini altüst ediyor. Senaha'nın özgüveni sadece kendi hayatını değil, çevresindeki herkesin pozisyonunu da etkiliyor. Özellikle geçmişte onu hafife alan karakterler, şimdi karşılarında bambaşka bir Senaha buluyor. Bu değişim, izleyiciye, asıl oyun şimdi başlıyor, dedirtiyor. Senaha'nın bu beklenmedik yükselişi en çok Halit'i rahatsız ediyor. Halit için kontrol her şey demek ve Senaha'nın kontrol alanının dışına çıkması, onun için kabul edilemez bir durum. Yeni bölümde Halit'in yüzündeki gerilim ve huzursuzluk net bir şekilde hissediliyor. Senaha'yı tamamen saf dışı bırakmak için artık daha karanlık ve daha sert yöntemlere başvurmaya karar veriyor. Elindeki tüm kozları bir araya getirerek geri dönüşü olmayan bir imha planı hazırlıyor. Bu plan, sadece bir kişiyi hedef almıyor, zincirleme bir etki yaratarak birçok hayatı derinden sarsacak kadar güçlü. Halit'in bu kararlılığı, dizinin tansiyonunu her sahnede biraz daha yükseltiyor. Bu planın gölgesinde yaşanan Halit ve Nüzhet karşılaşması ise bölümün en sert ve en çarpıcı anlarından biri oluyor. İki karakterin yıllardır biriken hesapları bu yüzleşmeyle birlikte gün yüzüne çıkıyor. Sözler sert, bakışlar keskin ve ortam son derece gergin. Bu karşılaşma, sadece geçmişin hesabını görmekle kalmıyor, aynı zamanda gelecekte yaşanacak büyük çatışmaların da habercisi oluyor. İzleyici, bu sahnede kimin bir adım geri atacağını, kimin pes etmeyeceğini merakla izliyor. Halit'in sert tavrı ile Nüzhet'in kararlı duruşu, sahneyi unutulmaz kılıyor. Tüm bu güç savaşlarının ortasında kalan Mükerrem içinse işler giderek daha da ağırlaşıyor.
Kendi ağzından çıkan sözlerin yarattığı fırtına, Mükerrem'i derin bir duygusal çöküşe sürüklüyor. Bir yandan pişmanlık, bir yandan korku, bir yandan da çaresizlik içinde kıvranıyor. Mükerrem'in bu içsel mücadelesi, izleyiciye oldukça güçlü bir duygu geçişi yaşatıyor. Onun yalnızlığı ve kırılganlığı, karakteri daha insani ve daha gerçek kılıyor. Artık güçlü görünmek zorunda olan değil, korunmaya ihtiyaç duyan biri haline geliyor. İşte tam bu noktada Nüshet'in rolü daha da önem kazanıyor. Nüshet, Mükerrem'in yanında durarak sadece fiziksel değil, duygusal anlamda da bir kalkan oluyor. Onu bu karmaşadan korumak için elinden geleni yapıyor. Nüshet'in bu tavrı, dizideki vicdan ve sadakat kavramlarını ön plana çıkarıyor. Mükerrem ne kadar zor bir durumda olursa olsun, Nüshet'in desteği ona bir nebze de olsa nefes aldırıyor. Bu ikili arasındaki bağ, bölümün en duygusal ve en etkileyici unsurlarından biri olarak öne çıkıyor. Halit cephesinde ise gerilim giderek tırmanıyor. Senaha'nın yükselişini kendi hakimiyeti için ciddi bir tehlike olarak gören Halit, artık geri adım atmayacağını açıkça belli ediyor. Elindeki tüm kozları bir araya getirerek geri dönüşü olmayan bir imha planı hazırlıyor. Bu plan öyle sıradan bir hamle değil, sonuçları sadece Senaha'yı değil, çevresindeki herkesi derinden sarsacak kadar büyük. Halit'in karanlık stratejisi, dizinin tansiyonunu zirveye taşıyor. İzleyici her sahnede, acaba şimdi ne olacak sorusunu sormaktan kendini alamıyor. Çünkü Halit'in planı devreye girdiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu planın gölgesinde yaşanan Halit ve Nüshet yüzleşmesi ise bölümün en sert ve en unutulmaz sahnelerinden biri olmaya aday. İki güçlü karakterin doğrudan karşı karşıya gelmesi, yıllardır biriken hesapların patlamasına neden oluyor. Bu yüzleşme sadece sözlü bir tartışma değil, adeta bir güç savaşı. Bakışlar, suskunluklar ve sert cümleler izleyiciyi ekrana kilitliyor. Halit ve Nüshet arasındaki bu çatışma, dizinin geleceğini şekillendirecek önemli ipuçları barındırıyor. Kim kazanacak, kim kaybedecek sorusu bölüm boyunca havada asılı kalıyor. Tüm bu amansız güç mücadelesinin ortasında kalan Mükerrem ise duygusal olarak giderek çöküyor. Bir yandan kendi sözlerinin yarattığı fırtınayla boğuşurken, diğer yandan yaşananların ağırlığı altında eziliyor. Mükerrem'in iç dünyasında yaşadığı çatışmalar, izleyiciye derin bir hüzün hissettiriyor. Onun gözlerindeki çaresizlik, yaşadığı pişmanlık ve korku, sahnelere büyük bir duygu yoğunluğu katıyor. Mükerrem, belki de hayatında ilk kez bu kadar savunmasız ve yalnız hissediyor. Tam da bu noktada Nüshet'in duruşu dikkat çekiyor. Nüshet, Mükerrem'in yanında dimdik durarak adeta ona bir kalkan oluyor. Onu bu fırtınadan korumak için tüm gücünü ortaya koyuyor. Nüshet'in bu fedakar tavrı, karakterin ne kadar güçlü ve vicdanlı olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor.
Mükerrem'in yaşadığı çöküşte Nüzhet'in desteği, hikayeye duygusal bir derinlik kazandırıyor. Bu ikili arasındaki bağ, yeni bölümde izleyiciyi en çok etkileyen unsurlardan biri haline geliyor. Yeni bölümde hikaye, sadece güç mücadelesi üzerinden ilerlemiyor, aynı zamanda karakterlerin iç dünyalarına da derinlemesine odaklanıyor. Senaha'nın yükselişiyle gelen özgüven patlaması, Halit'in kontrol kaybıyla ortaya çıkan öfkesi, Mükerrem'in yaşadığı duygusal çöküş ve Nüzhet'in direnişi, hikayeyi çok katmanlı bir hale getiriyor. Her sahne, bir sonraki büyük sırrın habercisi gibi ilerliyor. İzleyici sürekli olarak, şimdi ne olacak sorusunu kendine soruyor. Kıskanmak dizisi bu bölümle birlikte temposunu ciddi şekilde artırıyor. Olaylar hızlı ama bir o kadar da derin ilerliyor. Hiçbir sahne boşluk hissi yaratmıyor, her diyalog, her bakış yeni bir anlam taşıyor. Senaha'nın yükselişi gerçekten kalıcı mı olacak, yoksa Halit'in planı her şeyi yerle bir mi edecek? Mükerrem'in söylediği sözlerin arkasındaki gerçek ne kadar karanlık? Nüzhet bu fırtınaya ne kadar dayanabilecek? Tüm bu sorular, izleyiciyi bir sonraki bölümü sabırsızlıkla beklemeye itiyor.